Merhaba canlarım, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu kanalda yemek tarifleri paylaşıyoruz annemle birlikte. Ama bundan sonra biraz daha cilt bakımına, e, zayıflamaya da yöneleceğiz. Hem yani yemeklerimizi hem yemeklerimizi yapıp karnımızı doyuracağız. Hem de arada böyle cilt bakımı tarifleri vereceğiz. E, sağlıklı beslenme tarifleri vereceğiz. Metabolizmamızı hızlandıracak kürler hazırlayacağız birlikte. Hepsine ara ara değineceğiz diyorum. Geçelim tarifimize arkadaşlar. Bugün birlikte istenmeyen tüylerimizden nasıl kurtuluruz doğal yöntemlerle sizlere harika bir kür hazırlayacağım ben. Sadece üç malzeme arkadaşlar. Evimizde bulunan üç malzeme ile çok kolay bir şekilde bu kürümüzü hazırlayabiliriz. Şöyle bir bardak kahvemizi içtik. Kahve mutlaka ama mutlaka sade olması gerekiyor. İçerisinde şeker olmaması gerekiyor canlarım. Şöyle kahvemizin telvesinden iki tatlı kaşığı kadar ama çok az daha alacağım. Bu biraz daha büyük ölçü, o yüzden iki tatlı kaşığı diyorum. Eğer ki e, normal kahve fincanıyla yaptıysanız tek ölçü yeterli olacaktır arkadaşlar. Bir diğer malzememiz karbonat canlarım. Kahve telvesi e, kıl köklerini nasıl söyleyeyim size öldürme konusunda çok etkilidir. Ancak e, karbonatla birlikte kullanırsanız. Şimdi iki iki buçuk tatlı kaşığı kadar kahvemi ekledim telvesini. bir, iki, şöyle çok az bir miktar daha karbonatımı ekliyorum. Yani şunu diyebilirim arkadaşlar. E, kahvenin telvesiyle eşit miktarda olması gerekiyor ve karıştırıyoruz. Ve arkadaşlar ah birazını döktüm. <clears throat> Şimdi iyicene karıştırdık. Şöyle biraz daha karıştırıyorum. Ve de üçüncü malzememiz de limon arkadaşlar. Limon da kıl köklerini kurutmada çok etkilidir. Şöyle kabarma olabilir. Asit baz karıştığı için normaldir. Hiçbir şekilde bir zararı yoktur. Krem kıvamını alacak miktarda limonumu ekleyeceğim. Şöyle bir kıvamına bakmak istiyorum. Evet, istediğimiz kıvamı bakın bu şekilde olması gerekiyor. Aldı arkadaşlar. Şöyle iyicene karıştırıyoruz. Tam, tamamen homojen bir kıvam almış olması gerekiyor çünkü. Evet, tamamen karıştırdık. Şimdi geçelim uygulama aşamasına arkadaşlar. Bu kısım çok önemli. Şimdi bu kürü gidip de e, tüylerinizi jiletle alıyorsanız hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Kılların kökünden alınmış olması lazım. Ağda olabilir, kılları kökünden alan epilasyon aleti olabilir ya da eldivenle çekiyor olabilirsiniz. Bunu da yapan arkadaşlarım var, kızlar var biliyorum. Ee, ben de yaptım bir dönem çünkü. E, kılların kökünden alınması lazım ama aldığınız gün uygulamıyorsunuz arkadaşlar. Ertesi gün uyguluyorsunuz. Kılları aldığınız bölgeye ve o bölgede arkadaşlar yarım saat kırk dakika kadar bekletiyorsunuz. Hatta cildiniz aşırı böyle hassas vesaire değilse, bir sıkıntı yoksa bir saate bile uzatabilirsiniz.
Ee, arkasına arkadaşlar o bölgeyi bir güzel yıkıyorsunuz ve düzenli olarak kullandığınız bir nemlendirici vücudunuz ya da koltuk altınız ya da e, yüzünüz olabilir. E, nemlendiricinizi cildinize sürüyorsunuz. Olursak arkadaşlar sivilceli, aşırı hasarlı, aşırı hassas bir cildiniz varsa kesinlikle yüzünüze uygulamıyorsunuz. Cildinizde bir problem yok ise ve bileğinizin iç kısmında alerji testini yapmış iseniz ve hala bir sıkıntı yok ise ancak yüzünüze uygulayabilirsiniz. Bunu altını çiziyorum. Ee, bu çünkü çok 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 önemli bir detay. Sadece doğal kürler değil, hazır maskeler için de geçerli. Alerji testini mutlaka yüzünüze herhangi bir şey sürmeden önce uygulamanız gerekiyor canlarım. Ee, şimdi A'danın ertesi günü uyguladık. Arkadaşlar bir sonraki kıllar çıkana kadar her hafta bir tur bunu uyguluyorsunuz. Kıllar çıkmaya başladıktan sonra tekrar çıkıyor tüylerinizi alıyorsunuz. Yine aynı şekilde kıllar çıkmaya başlayana kadar haftada bir defa olacak şekilde iki veya üç kere ortalama, yani geç çıkıyorsa tüyleriniz üç kere uygulayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar uyguluyorsunuz. Pat diye bir uygulamada, iki uygulamada tüylerimizin bitmesini beklememiz mümkün değil. Lazerde bile aylarca gidiyorsunuz biliyorsunuz ki. Bunu düzenli olarak kullanın. Yavaş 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 her uygulamadan sonra milim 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 adım adım farkı göreceksiniz. Ama mutlaka uygulayın derim. Zaten yapımı da çok basit canlarım. Ee, bir sonraki tarifte videoda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Aklınıza ne takılırsa yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka dönüş yapacağız. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.